Merhabalar dostlar, arkadaşlar 14 Nisan 2025. Şimdi teknik olarak en tepede olan aşırı alım bölgesine girmiş, gereğinden fazla değerlenmiş hisse. Bakın teknik olarak söylüyorum arkadaşlar. Şimdi sebebini de anlatacağım. Hatta grafiksel olarak da göstereceğim bunu. İki tanesi biraz sıkıntılı gibi gözüküyor. Bakın yükselmeyecek demiyorum arkadaşlar. Düzeltmeyi yapma ihtimali biraz fazla gibi gözüküyor. Tabii baktığımız zaman Turex arkadaşlar yaklaşık 5-6 gündür bu 90 değerinin üzerine geçiyor. RSI değeri 90 üzerinde ama arkadaşlar hani elinizde altı patlar tabanca vardır. Rus ruleti oynuyorsunuz ya. Bunlardan elbet bir tanesi arkadaşlar. Yani birisine bir şey olmuyormuş. Bir şey olmuyormuş diye arkadaşlar ama eninde sonunda oradan bir tepki hareketi gelme ihtimali ya daha sonra düzeltme hareketi gelme ihtimali var. Bilginiz olsun. Tedbirli olun arkadaşlar. Yani eliniz tetikte olsun. Her an öyle söyleyelim. Şimdi Turex'in RSI değeri 93,18. Gezinomi Seyahat Turizm ve Ticaret AŞ'ne 92,39 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu ikisiye dikkat etmekte özellikle fayda vardır. Satın demiyorum arkadaşlar. Alın da demiyorum. Bakın sadece tedbirli olun. Ola ki hızlı bir geri çekilmede siz milletten önce düğmeye basın diye söyleyeyim arkadaşlar. Yoksa öteki türlü kardan zarar. Ha tekrar yükselir mi? Tekrar yükselme ihtimali de olabilir arkadaşlar. Düzeltme yaptıktan sonra ama tamamen bizim şu anda baktığımız RSI değerinin aşırı alım bölgesinde olan hisselerinden. Bunun dışında arkadaşlar bakın Batı Ege, Sönmez Flamen, Derlük, Sümer Varlık, Kuagranit, Mobiltel, Vişne Madencilik de arkadaşlar daha 70'e kadar bakın şu değer 70'e kadar aşırı alım bölgesinde. Benim en korktuklarım genelde arkadaşlar 90'ın üzerine olanlar, onu da söylemekte fayda var. İşte Vişne, Bin Ulaşım, Senkron, DMR, Cemaş, Batı Söke diye arkadaşlar bayağı bir aşağı bakın şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Bayağı bir ise aşırı alım bölgesinde, yani düzeltme yapmaya ihtimali en azından olan hisseler diğer aşağıdaki hisselere göre. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.